Merhaba çocuklar. Bugün Osman Hamdi Bey'in hayatı ve eserlerinden bahsedeceğim. Osman Hamdi Bey 1842 yılında İstanbul'da doğmuştur. 1860'ta Paris'e gitmiş. Burada dönemin ünlü ressamlarının atölyelerinde çıraklık yaparak iyi bir resim eğitimi almıştır. 1871'de İstanbul'a dönmüştür. 1883 yılında Güzel Sanatlar Akademisi Sanayi Nefize Mektebi, günümüzdeki Mimar Sinan Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni kurmuş ve müdürlüğünü yapmıştır. İlk Türk ressamlarından birisidir ve Türk resminde figürlü kompozisyon kullanan ilk ressam olarak tarihe geçmiştir. Osman Hamdi Bey, müzecilik ve arkeoloji çalışmalarını sürdürürken resim yapmayı hiç bırakmamış. Resimlerini genellikle Gebze'deki evinde geçirdiği yaz aylarında yapmıştır. Kaplumbağa Terbiyecisi 1906, Silah Taciri 1908, Osman Hamdi'nin en ilgi çeken eserlerindendir. Diğer önemli eserleri Kahve Ocağı 1879, İki Müzisyen Kız 1880, Mimozalı Kadın 1906, Sarı Kurdeleli Kız 1909. Sanatçı 24 Şubat 1910 tarihinde İstanbul'da hayatını kaybetmiştir. Evet çocuklar, Osman Hamdi'nin hayatını tanıdık, eserlerini öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.